Benim şiirim. Yürüyorum adımlarım sensiz ve sessiz. Renkleri sarıyorum, renkler kimsesiz. Ben yağmur kokan akşamların siyah pelerinli gece bekçisi. Adımlarımı hissederken kaldırımlar, taşıyorken hüznümü köşe başlarına, günlerden pazartesi. Akşam alacası kurulurken enginlere, bilemedim, bilemedim adımın yalnızlık olduğunu. Göremedim, gözlerimin ırmaktan dolduğunu. Ay tutulurken gecemde yalnızlığıma, anladım, anladım karanlık öpücüklerle boğulduğumu. Gözlerimde ıslanan umutlar bölerken uykularımı, cinnet üstüne cinnet, korku belirir gölge boylarımda, akşamlarda kocar benimle, uyku girmez gözlerine. İçimde sağanak yağmur oluşur, dökülmeye sokaklardan yüreğime, kayboluşu gençliğimin, kayboluşu bağ bozumu emeğime. Yürüyorum adımlarım sensiz ve sessiz. Renkleri sarıyorum, renkler kimsesiz, kimsesiz.